Merhabalar canlarım, ben Tarotofmagical Müjgan. Bu açılımı takipçilerime, mesajları aldım kabul ettim yazanlara ve bu videoyu beğenen herkese niyet alarak yapıyorum. Bu kolektif bir açılımdır. Birebir danışmanlık için bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin ve sizin güncel enerjilerinize bakmak istiyorum. Bir de ikinizin ortak enerjisi nedir? Onu merak ettim. Aklınızdaki kişi geçmişiyle ilgili bir durumu bırakamamış. Kendi geçmişiyle alakalı bir şeyleri bırakamadığı için bu kişi de olabilir. Geleceğe sizinle umut, umutla bakmak istiyor ama geçmişinden bazı şeyleri, yani bu durumu bırakamamış. Burada kendi duygularını muhakeme ediyor. Kendi yaptığı şeyleri muhakeme ediyor. Kendi içinde kendini bir mahkemeye almış. Yani bu ilişkiyi mahkemeye almış. Ve bir duruş sergiliyor işin açıkçası. Bir soğuk duruş sergiliyor. İletişim kurmuyor olabilir şu an sizinle. Siz de onunla yeni bir sayfa açmak istemişsiniz ama size yapmadığı şeyler yüzünden, hak etmediği şeyleri, vermediği şeyler yüzünden siz artık bir, bu ilişkiyi bitirme kararı almışsınız ama bu ilişkiyi bir anda bitmiş ve siz bile yani gitmişsiniz bu ilişkiden ama işin açıkçası çok da böyle keyifle gitmemişsiniz. Yani hala severek ayrılmışsınız. İkinizin ortak enerjisi, ikinizde de bir eksiklik var. Birbirinizin eksikliğini hissediyorsunuz.